Bugün ilk yani TOTY güncellemesi geldi. TOTY 23. Bugün daha <laughs> oynadım hemen. Şöyle. Yani biraz kasıldım falan öyle. Bir de başlangıç biletinde şu 102'lik bir şey buldum. Onu alacağım. Yarın, ay bugün. <laughs> Play kartı oluyor paralı da. <laughs> 22 lira mı ne? İşte hepinize merhaba. Fazla video çekmiyorum. Like falan gelmiyor. Ha, Barcelona yaptım şeyime. Galatasaray'da da işte 90'lıkta bir de hesabım gitti. Sonra ben video çekmeyeli 109 oldum. Öyle şimdi haftanın takımını oynayalım biraz. Yani şu anda çok kötü bir kariyerim var. Aslında biraz iyi ama olsun. Kötü yine de bana göre. Eskisine göre. Şu TOTY güncellemesi çok güzel. Çok kolay kasılıyor artık ya. Bak şu parkuru hiç sevmiyorum. Aa, tamam. Çıkma. Kontrol çok zor. Çıkma. Tamam. Kontrolü oyunda kontrol çok zor. Şöyle. Olmazsa ben şu tarafları geçeyim. O zaman ben bunları geçeyim, maçları yapayım böyle. O zaman arkadaşlar geçtim. Şimdi İngiltere ile ikinci yarıyı oynayacağım. Zaten bir gol atsam yeter bana. Haaland da çok pahalı ya. Genç oyuncu olmasa <laughs> Messi gibi olsa Allah çok ucuz da. Ya şunun çalımını hiç sevmiyorum ya. Şöyle yana çekiyor sadece. Hatta çalım bile değil o ya. Aha, offside. Ah, offside olmasa ne güzel. Ah, Pips. Mount. Ah, çok iyi. Şu anda hiç vermiyorum. Çünkü verirsem önden çekil. Ya çekilsene önümden ya. Ya önümden çekilsene. <laughs> Ya böyle şey mi olur ya? Mount. Çok güzel.
Ah, ah, ah. Ben niye gol atamadım ya? Çok fazla. Bak şu offside kesin. Aa, olmadı lan. <laughs> Offside olmadı. Son dakikada bir gol attım. Normalde 3 gol atarım da. <laughs> Fazla atamadım. Hem 75. dakikadaydı hem de hep offside oldu. İki kez offside oldu. 3 mü ne? 2'dir ya. 2 2 3 2 3 2 2 2. Tamam 2. Bir verdiğimde bir de önüme çıkınca oldu. Evet öyle. Tamam, en azından bir gol atabildik. <laughs> Yoksa hiçbir şey kazanamayacaktık. Şimdi bakalım 86 oyuncu alabiliyor muyuz? Alsak bile gerek yok bana. <laughs> Çünkü işe yaramıyor. Ana oha. Aslında bir gün biriktirip iki tane almak istiyordum da yok ya, gerek yok. Hadi bakalım. Ya. Ona dur. İtalya mı? Evet İtalya. Sağ. Dur bir. Oğlum bu ne ya? Orsoli mi? Değişik bir. Oğlum tanımadığım kişileri vermeyin. Sağ değişik. Onu okumayacağım. Çünkü uzatmasını bilmiyorum. İşte o kısaltılmış olarak verilmiş ya. Onu okuyamıyorum. Çok futbolla alakam yoktu. Sonradan biraz öğrendim de. Aha. Çok saçma. Şimdi ne yapacağım? Ne yapayım? Şundan ikon serüvenlerinden de şey yok değil mi? 3 tane İtalyan oyuncu yok. Ay İspanyol. İtalyan ne lan? İtalyan ne? <laughs> Ne oynayabilirim? Çok kafam karıştı. Her şeyi oynadığımdan dolayı. Kısa videonun da olmasını istemiyor. Turnuva yapayım. Arkadaşlar ben normal dünya klasına kadar açtım da. Yarı pro oynayacağım. Profesyonel değil de. Şimdi profesyonel bir kere oynadım. O gün de şey diye oynamıştım. 99 artı oyuncu veriyor diye oynamıştım da. Eski hesabımdan. Almanya. Belçika'da olur da Almanya. Değişik takımlarla oynamayı seçiyorum artık. Normal çok kişi Arjantin, Portekiz şunları seçer herhalde. Fransa. Tabii Japonya'ya maç yapalım.
Ben grup aşamasından çıkınca videoyu bitireceğim. Fazla oynamak istemiyorum. Normalde ben burayı oynamayacaktım da maç yok diye burayı oynuyorum şu anda. Hop. Müller. Müller hadi atsana, atamadım. Kontrol çok zor. Ah, çok güzel Müller. Çok güzel. Vur ve gol. Werner. Birinin mi diye <laughs> okuyamıyorum işte Werner ama Werner bence. Werner diye okunuyordur. Telefondan oynuyorum bu arada. <laughs> Normal. Ah. Ah, faul mü? Faul mü? Ah, değilmiş. Ana ondan çıkmış. <laughs> Ondan bir anda faul ver, penaltı verdi zannettim de yokmuş. Sesimi çok fazla çıkartmıyorum. Yani <laughs> bağırmak istemiyorum. Ne kadar geldiğimi bilmiyorum ama eski videolarımda az geliyordu. İlk videom bu arada şeydi. Bu videoya alakası yoktu. <laughs> Neydi adı ya? PUBG gibi bir oyundu. Adını unuttum. Hayır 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 hayır. Sonunda. Sonunda. <laughs> Tamam artık. Kime verdiğimi bilmiyorum. Yanlışlıkla bastım. Kamada. Faul yap, faul yap. Osaka. Olsun, düzeltiriz ya. Her maç 10 dakika sürüyordu galiba, değil mi? O zaman ben 3 maç yaparsam oho. Sanki fazla sürer gibi ama. Adam beni düşürdü hocam, faul. Ben ona bulaşıyordum, o beni düşürdü lan. Alırlar be. <laughs> Tam faul.
Bir şey yok. Var. Öne geçti lan Japonya. Nasıl oldu bu? Di Maria. <laughs> Di Maria sevinci yapıyor. Güzel attı ama kafayla. Yarı pro bana zor geliyordu. Profesyoneli nasıl yaptım acaba? Tabii Almanya ile oynamak zor da. Şimdi anam. Hocam bu faul değil mi? Aa. Ha, tamam. Çok iyi. Sane. Gonda. Gonda mı? Gonda mı? Ana. Köşe vuruşunda adam bir şeyi bitirdi hakem. <laughs> Maçı bitirdi. Hayır, maç bitmedi. Yarı bitti. Biraz Türkçe. Ne kadar güzel bir Türkçem var. Değil mi? Gol yersem çıkarım. Gol yersem çıkarım. Aa, çok güzel. Hop şöyle. Hoffman. Hoffman çok <laughs> çok güzel. Adam ne olduğunu şaşır. Ne oldu hocam? Orada ne oldu? <laughs> Ne oldu acaba? Ana! Oğlum adam bana bulaştı, düştü. Ona <laughs> bana faul verdi. Yani ona mı faul verdi? Bana mı faul verdi? Anlayamıyorum şu an. Vuruşu ona verdi. Faulü bana verdi. Öyle. Hop. Werner. Kaybettim. 10 dakikada maçtan çıkacağım. Böyle. Son maç yapıyorum. Eğer 15. dakikaya geçince. Genelde bu maç yapılır. Division Rivals'ta oynasam daha iyiydi. Gol yemeyeceğim. <laughs> Gol yersem çıkarım. Turnuvadan da çıkarım. Canım öyle istiyor. Çünkü Division Rivals demek istiyorum. Bir şey söyleyeceğim bir de. Ben en son bir tane shorts yüklemiştim. Kısa video. Onun niye bir anda 59 like oldu? Sonra 53'e düştü. Niye? Niye? Ama niye? <laughs> Tam çıkacağım artık. Sıkıldım. Kesinlikle sıkıldım. Tabii de yeniliyorum diye. Olsun. Zaten turnuvadan çekilecektim.
Kaç dakika oldu? 12 dakika olmuş. Tam bir tane maç yapsam yeter ya. Totti fişi geliyor. Ana ne kadar iyiymiş lan. <laughs> Bir tane Totti fişi ne kadar işe yarayabilir acaba? Tam Division Rivals oynuyorum. Çok oynamadım teke tek. Hatta daha yeni açıldı. Bugün açıldı. Ama oynamadım. Hadi inşallah ölmeyiz. <laughs> Bir kere Fas milli takımı gelmişti karşıma. Adam beni ezmişti. <laughs> Ezip geçmişti. Real Madrid ne? Bu ne lan? Tamam ya adam kolay. İnşallah. <laughs> Dua edelim. <laughs> Olsun ya. Şu şeylerine bakıyorum. 77, 79, 72. 95, 96, 96. Ben daha fazla. Ha bu arada evet şeyimi de göstermiştim böyle. Kolay ya 74 mü? Oha. Adam ne ara açmış o zaman şeyi teke teki. Ana adam hiç gelişmeden teke teke açmış. Öyle oluyor muydu ya? Ben daha bugün açtım. Hop. Şöyle kafa olmadı. Jutguala. Hadi be çok iyi. Karinen. Kairinen. Ha, tamam. Okuyamıyorum da Kairinen. Tamam. Kairinen. Türk almam lazım benim. Okuyamıyorum çünkü İngilizlerin adını. Ağzımdan çok kötü bir ses çıktı. Aa abi pas verecektim orada. Hatta verdim de gitmedi. Yani bastım tuşuna. Parladım bilmiyorum da. Baktım, bakmadım parladığına. Hadi Elio. Hadi hadi. Oha abi. <laughs> Oha vuramadım bir. Bu arada üçüncü hesabım. Bir de annemin telefonundaki hesabım var. Toplamda 3 oluyor evet. Eski hesabımda var. Ama ona giriş yapamıyorum. Gol attım. Sevinmeye gerek yok zaten. Ne gerek var? Kalecisini hep merak ediyorum da bakmıyorum.
Brolin. Brolin. <laughs> Tamam, çok iyi. Vur oradan. Çok iyi. <laughs> Şey benzemedi mi? Real Madrid Barcelona. Zaten bu maç öyle ya. 4-0 Barcelona içinden geçiyordu ya. Ama bu 4-0 değil, 7-0 bitebilir belki. Belki iki katı olarak biter. O kadar değil de. Hadi, çok iyi. Bu sefer Totti ile gol atmak istiyorum. Atamadım. Ah, ah, atamadım. Hop. Daha versene artık. Ya vermiyor ya. Abi. Abi nereye vuruyor? Abi bak, vurma diyorum. Vuruyor. Pas at diyorum. Atmıyor. Evet, ne olsun artık da. Lan. Hop. Aa, bu mu offside ya? Bu mu offside gerçekten? Ya ben zaten vermeyecek. El var hocam, el var. El var orada, gördüm. <laughs> Birleşik falan değişmeliydi. Sen görüyorsunuz ya. Doğru. Oğlum pas ver diyorum, pas vermiyor. Şut çekme diyorum, şut çekiyor. Ben ne yapayım artık? Şu offside olayını çözsem artık çok iyi olacak. Hiç offside lan. Hiç offside olmaz. <laughs> Tabii yine offside verir de. <laughs> Dur. Bu sefer bir tane asist yapmak istiyorum. Hep yapıyordum burayı. Oha, <laughs> ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? İçine girdi. <laughs> Dur, bakmak istiyorum o ana. Nasıl içeriye girdi ama ya? Ah be. Ah be. <laughs> Ana benden çıkmamış. Lan ne oluyor bu oyuna? Ben benden çıkıyor zannediyorum. Benden çıkmıyor. Hayır, ondan çıktı desem benden çıktı diyecek. O derece. Hayır. Ha, orada yanlışlıkla bastım.
Ya da 4-0 mı bitecek acaba? Yok ya, gol atarım herhalde. Ya da o gol atar ama çok büyük ihtimalle. Çok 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 büyük, büyük ihtimalle ben atacağım. Ya artık şu Totilerden birinin atmasını istiyorum. Aa, vur sonunda. 5-0. Sonunda vurmuş ben, yoksa alıyormuş adam. Şu Totti çok iyi oldu ya. Çok kolay kasılıyor. Totti olayı. Totti. Yoksa yani çok zordu. Bayağı zor geliyordu. Özellikle bazen İtalyan, bazen Romanya'yla, bazen işte farklı takımlarla oynuyorduk ya. Dur. Totti'nin atmasını istiyorum. Yine Totti değil. Zaten atamadı. İşte o zaman dünya yıldızları neydi işte konsepti. O zaman 3-0'la başlıyordu maç. 4 gol atmamız gerekiyordu. Oha 5. Oğlum bu yarıda sadece 2 gol mü attım? Bir önceki yarıda 3. Tamam. Maç bitti. O zaman videoyu da bitireyim ben. Son kariyerimi göstererek. Bugünlük 2 maç mı yaptım? 3. Ama Japonya maçım saymak istemiyorum. Japonya nasıl öyle 2-1 yaptı lan? <laughs> Şu profesyonelde oynadım da dünya klasında da oynadım. Dünya klasında çok oynayamadım. <laughs> Ah, yükseldim. Tamam. Hadi ya. Oha, bir daha mı yükseldim? Ne ara? Tamam, geç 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 geç. Ya oha. Daha <laughs> bir sürü şey geldi bir anda. Şuradan da görevler bitmiş. Tamam, o zaman şöyle kariyerimde ilk 11'im daha doğrusu. Yani daha güçsüz ya. Eskiden yüzlükler vardı bayağı. Artık yok o kadar. O zaman bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet, görüşürüz. O kadar. Hadi görüşürüz. Aha 20 dakika, 21 dakika olmuş lan. <laughs> Hadi görüşürüz.